Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi söküp bakacağız yapıştırdığımız yere. Ne olmuş, ne hale gelmiş bir görelim. Bazıları tutmuyor falan diyor. Bir bakalım tutmuş mu? on numara olmuş vallahi, bak şurası. Buraya geçen kazıdım. Komple buralara kadar yapmıştım. Hatta buralarda izleri var. Şunu tekrardan yaptım yeniden. Herhangi bir şey görünmüyor. Hatta kontağı bir açayım. Hiçbir şey yok yani. Benzin deposunu komple çıkarttım yerinden. Ee, lehim tabancasıyla da şu kısımları tamamen dağladım iyice. Plastiğini kendisini erittim. Bilmiyorum, şimdilik iyi. Benzin deposu parçaları da gelecek diyorlar. Sordum yetkili bir servise. İnşallah gelir. Gelirse çok güzel bir motor.